Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nautical Life'ın üçüncü bölümünde Wahoo ile kapışacağım. Oyundaki ilk boss kendisi. Burada görünmese bile aslında özünde gerçekten kolay bir boss. Şu tam olarak. Öncelikle deneyeceğim. Herhangi bir skill'e ihtiyacım olacağını düşünmüyorum. Zaten skill alacak param da yok. En son koyduğum balıkçılık teknesindeki balıkları alıp satacağım öncelikle. Ve yirmi somon tutmuşuz. Bu bize bayağı bir gelir getirdi. Kalanlarını da alıp satacağım. Yakında ikinci bir balıkçılık teknesi alacağım. Yavaş yavaş Sea Bass'in fiyatı da somona yaklaşıyor. Sea Bass daha pahalı olunca onu olduğu yere taşıyacağım balıkçılık teknesine. Şimdi fight'a geçeceğim derken yağmur yağmaya başladı. Bu yüzden fight'ı erteliyorum ve minik balıklar tutacağım onun yerine. Central Sea'nin boss'unu unuttum. Buranın boss'u yokmuş hatta. Bu görevi kabul edebilirim. Ve yağmur durdu sanırım. Evet, durmamış. Bir yerde yağmur yağarken bir yerde de yağmayabiliyormuş. Şimdi durdu yağmur. Hemen durmuşken fight'a başlayalım. Ve evet, düşündüğüm gibi çıktı fight. Aşırı zor değil. Hatta çok kolay geçecek gibi derken balık kendine türbülans bastı. Bu beni zorladı. Yine türbülans bastı. Hızlıca balığı tutmam lazım. Yoksa yine türbülans basacak.
Oo. Tuttum ve başardım. Artık South Shore'a gidebiliyoruz. South Shore'da da böyle bir yer var. Belki daha sonra çeviririm. Bu boss'u da denemek için, daha doğrusu White Shark'ı denemek için on gerekiyor. on tane orb toplamak. Ve buranın balıkları bir tık zor gibi. Buradaki pufferfish benim için bir tık fazla zor. Normalde burada gece çıkan ve gündüz çıkan standart balıklar da var ama nedense bana gelmediler. Şu an deneyeceğim. Tuna çıktı. İlk tunamızı almış olduk. Tekrardan pufferfish çıktı. Tuttum. Ve gördüğünüz gibi Wahoo'yu da tutmuş olduk. Mobilya almam gerekiyor. Level atlamak için. Çünkü yat alacak zaten param yok. Yat almak çok zor olacak. Central Sea'deki somon teknem yine balık üretmiş. dört bin verdi. Geliri bayağı iyiydi. on beş binde yenisini alacağım. Bu bölümü bir tık uzun tutacağım. İkinci balıkçılık teknesini almak istiyorum bu videoda. Beni bir tık aşıyor zaten ve kendine buff da basabiliyor. Burada ünlem vermesinin sebebini bilmiyorum.
Buradaki tuna balıklarından tutulabilir. Artık alacak kadar olmuş. Alamıyorum. Miniğini alalım. İki tane minik alayım. Sanırım levelim artmadan daha fazlasını alamıyorum. Şunu da şuraya koyalım. Bir tane de soğut şuraya yerleştireceğim. Bir anda karides çıktı. Oyunda karides de keşfetmiş oluruz. Neyse, video bu kadardı arkadaşlar. Dördüncü bölüm büyük ihtimalle ben birazcık para kasmış olarak karşınıza çıkacağım. Yeni bir yat ve aksesuarlar alabilirim. Ya da başka balıkçılık tekneleri alabilirim level atlayıp. Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Benim düşüncemi soracak olursanız ben yeni bir gemiye geçmeyi tercih ediyorum. Çünkü yeni gemi bayağı bir X P veriyor. Buradaki bara kıyasla. Ve bu kadar tekneyle ben geçilebileceğini düşünüyorum. O yüzden ben bir dahaki videoda karşınıza böyle çıkacağım. Günde iki video da gelebilir. Bilmiyorum. Bu video bir tık uzun oldu. Hem boss fight çektim. Ve bu video bir tık karar verme videosu oldu. Ama olsun. Dediğim gibi bundan sonra artık birazcık para kasıp videolara gireceğim. Öyle işte. O zaman hadi bye bye.